Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlere harika bir lezzet olan pastanelerde tanesinin altmış T L'ye yetmiş T L'ye satıldığı Alman pastası tarifiyle geldim arkadaşlar. Sizler evinizde bol bol yapıp bol bol yiyebilirsiniz çoluğunuzla çocuğunuzla. Bu lezzetli tatlının hadi hemen tarifine geçelim. İşe ilk olarak yoğurma kabımıza unumuzu alıp başlayalım. Unun ortasını çukurlaştıralım. Yarım bardak ılık suyu ekleyelim. Üzerine on beş gram yaş mayayı ekleyelim. Yarım su bardağından bir parmak eksik toz şekeri ekleyelim. Ve şöyle bir elimizle mayayı ezelim. Kalan malzemeleri de eklemeye devam edelim. Margarinimizi ekleyelim. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir adet yumurtamızı ekleyelim. Ve bir çay kaşığı tarçını ilave edelim. Şimdi güzelce bir hamur yoğuralım. Yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurumuzu tezgaha alalım ve altı eşit parçaya bölelim. Hepsini teker teker bezeleyelim. Şimdi her bir parçayı uzun fitiller haline getirip simit yapar gibi uçlarını birleştirelim ve kenara alalım. Hepsini tepsiye dizelim. Üzerine temiz bir bez örterek otuz dakika oda sıcaklığında mayalandıralım. Hamurumuz mayalanırken biz de bu arada kremamızı hazırlayalım. Şekeri ve sütün bir kısmını tencereye alalım. Ocağın altını açalım. Karıştıralım ve kaynamaya bırakalım. Diğer tarafta da nişastayı üç yemek kaşığı dolu dolu nişasta, iki yemek kaşığı da silme olacak şekilde unu ve bir bardak sütümüz kaldı. Onu güzelce karıştıralım. Hiç topağı kalmayacak şekilde karıştırmaya özen gösterelim. Ve ocakta kaynamış olan şekerli sütümüze yavaş yavaş ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Karıştırmayı bırakmayalım ve koyu bir kıvam alıncaya kadar kaynatalım. Kıvam bu şekilde olacak. Ocağın altını kapatıp beyaz çikolatasını, vanilyasını ve tereyağını ekleyelim. Bu aşamada sıvı krema da kullanabilirsiniz. İyice karıştıralım, iyice yedirelim. Karıştıra karıştıra soğutalım. Biz kremamızı hazırlarken Alman pastalarımız da pişti. Bir testere bıçak yardımıyla hamurlarımızı ortadan ikiye keselim. Testere bıçak bu işi kolaylaştırıyor. Düz bıçaklar bu kadar kolay olmuyor. Hepsini bu şekilde açalım.
Yapmış olduğumuz kremayı krema sıkma torbasına koyup güzelce bol şekilde sıkalım ve kapağını kapatalım. Yapışması için de biraz bastıralım. Hepsini aynı şekilde uygulayalım. Alman pastasının son aşamasına geldik. Tereyağını mikrodalgada, isterseniz de ocakta eritip bir kaba alalım. Üzerine bir yemek kaşığı dolu dolu kahvaltılık çikolata ve bir miktar da bitter, isterseniz de sütlü çikolata ekleyelim. Ben sütlü çikolata kullandım. Seviyorsanız bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Güzelce eritelim. Bu sosumuz çok soğumadan Alman pastalarını güzelce batıralım hepsine. Evet, bütün parmaklarım çikolata oldu arkadaşlar. Alman pastamızın çikolatası soğudu. Kendi biraz soğuttuktan, dinlendirdikten sonra servise hazır hale getirdim arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Üstünde isterseniz böyle bir fıstık yardımıyla veya e, Hindistan cevizi olur, süsleyebilirsiniz. Süslemeseniz de olur arkadaşlar, hiç fark etmez. Yanına da kendi evde yaptığım soğuk çayımı aldım. Limonlu soğuk çayımı şimdi bir parça hemen tadına bakacağım arkadaşlar. Tanesi altmış T L olan bu lezzeti mutlaka siz de evinizde yapın. Şöyle içinde göstereyim. Bol kremalı harika bir lezzet arkadaşlar. Şahane. Tek kelimeyle harika olmuş arkadaşlar gerçekten de. Hiç pastaneden almaya gerek yok. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay, çok basit ve evde olan malzemelerle yapılabilecek bir ürün. Yani tanesini altmış yetmiş T L vermeye hiç gerek yok arkadaşlar. Kendiniz evinizde yapın, çoluğunuza, çocuğunuza, sevdiklerinize yedirin. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.